Merhaba yakışıklı. Tamam mı? Derslerine dikkat et aslan. İyi günler. Yüksek çıkamayız. Öyle bir üç katı falan yok. Uyduruyorsun.
Hayır.
Üç katı yok. Belediye otobüsü ya.
Başkanım ben ben üzüldüm. Ben nasıl uydurayım?
Belediye otobüsü olmaz.
Ben bir halkım yani, ben iftira mı atıyorum?
Ama kurban olayım, belediye otobüsü yok orada.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım belediye otobüsü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bende kartı var.
Üç katı olmaz. Belediye otobüsünü söyleyeyim mi ben sana? Belediye otobüsü yüzde kırk, yüzde kırk. Ama yüzde kırk zam yaptı. Üç katı değil.
Geçen sene, hayır geçen sene altı elli iken bu sene ne kadar ödedik? on beş T L.
Yok, yok. Üç, bak.
Evet on altı. Hayır ya on altı ya on altı T L.
Yok, yok.
Sabiha Gökçen'den bindik.
Ama kurban olayım yanlışım var. Bizim e, belediye otobüslerine zam oranımız yüzde kırk. Bak yüzde bir sene içinde yüzde kırk zam yaptık.
Yani Sayın Başkanım ben sizi seviyordum ama yani hani bir vatandaşa uyduruyorsunuz.
Ama bak yüzde kırk özür dilerim. Özür dilerim.
Ben size hiç yakıştıramadım başkanım.
Ama bak belediye otobüsü özür diliyorum.
Sizi seviyorum.
Yüzde tamam özür diliyorum.
Ben beni kırdınız.
Hayır özür diliyorum.
Ben çok kırıldım.
Tamam özür diliyorum. Yüzde kırk zam yaptık bak.
Ben çok kırıldım.
Tamam özür diliyorum.
İncindim yani.
Özür diliyorum. Haklısın.
Yani kırk altı yaşındayım. Belki sizden yaşça küçük olabilirim.
Hayır özür diliyorum bak. Yok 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 aynı yaştayız, özür diliyorum senden.
Çok üzüldüm. Çok kırıldım başkanım.
Yok hiç özür diliyorum, affet.
Çok kırıldım. Bu kadar gençlerin yanında uyduruyorsunuz.
Yok yok. Sağ, tamam hayır hayır özür diliyorum bak kurban olayım. Adın neydi?
Hikmet benim.
Hikmet Bey.
Evet.
Tamam o zaman özür diliyoruz senden.
Çok kırıldım başkanım.
Özür dilemek erdemliktir
Evet.
Özür diliyoruz
kesinlikle.
Ya doğrudur.
senden.
Tamam kabul ederim ama başkanım.
Tamam. Yüzde kırk zam yaptık ama üç kat olmaz.
Siz bir büyük şehri, biz sizi, biz sizi
Bir arayın şeyi, arayın bizim şeyi. Arayın bakayım İ E T T'yi bana, İ E T T Genel Müdürünü.
ben en son bindiğimde Sabiha Gökçen'de ya on altı T L'ydi ya on beş T L'ydi ben ödedim.
Tamam. Hikmet Bey bir yanıma gel. Tamam bir bakalım şimdi. Bir bakalım.
Ha, tabii.
Bir bakalım bak bir bakalım kurban olayım bir bakalım. Bizim yüzde kırk zammın üstünde zam yapmadık bu sene. Yüzde kırk.
Yani biz sizi daha iyi bir lider olarak görmek istiyoruz.
Bak kurban olayım bak tamam. Kusura bakma. Üç kat değil ama bakacağız, düzelteceğiz bunu. Üç kat değil.
Yani <laughs> başkanım biz sizi daha güzel yerlerde
Özür diliyorum diyorum bak. Yok önemli değil. Bizim yerimiz önemli. Senin kalbini kırmamak önemli. Senin kalbini kırmamak önemli. Buradan kalbini kalbini kırıp çıkarsam e, ben çok üzülürüm.
ben kalbim, ben kalbim kırıldı.
Alper Bey, Sabiha Gökçen'den otobüs hattımız geçen sene Kadıköy'e altı elli ile gelirken bu sene on altı küsüre geldim diyor vatandaşımız.
Tabii ki.
Bak Sabiha Gökçen'den geçen sene otobüs hattımız altı elli ile gelirken ben dedim ki biz yüzde kırk zor zam yapabildik bu sene başında. Bu mümkün değil dedim. Bana e, bu konuda bilgi verebilir misin? Hızlı ama hızlı. İki dakika vaktim var. İki dakika vaktim var. Geçen sene kaç lira alıyordun, şimdi kaç lira alıyorsun İ E T T olarak? Hızlıca. Hızlıca. Tamam.
Bak vatandaşımız dinliyor bizi.
E, belediye otobüsleriyle yapılan taşımalar e, ve çift bilet ücreti uygulanıyor bu hatlara. Kadıköy Sabiha Gökçen hattını kullanmıştır muhtemelen. Ve e, bahsettiği dönemde otobüs biletimiz üç buçuk liraydı. Bugün yedi altmış yedi lira. Çünkü üç kere zam geldi. Bir seneden daha uzun bir süre geçti bu vatandaşımızın bahsettiği süre.
Tamam. Peki yedi, yani üç, üç, üç neydi dedin?
E, dolayısıyla iki bilet olunca on beş küsüre geliyor şu anda e, Sabiha Gökçen'e.
Hayır hayır. üç küsür dediğin, üç küsür dediğin bir sene önceki fiyattı.
Evet. yedi lira.
Ee, ve iki bilet olunca ne oluyor? yedi küsür mü oluyor? Ne oluyor?
E, eski fiyatı çift biletin yedi küsürdü, şimdi on beş küsür.
Tamam. Yani demek ki vatandaşımız hemen hemen haklı yani. Yani iki buçuk, iki.
Haklı ama e, çok uzun bir süre geçti diyebiliriz bu şartlarda. Üç kere zam geldi çünkü e, biletlere. Çünkü mazot üç katına çıktı biliyorsunuz o sürede.
Evet. Sizin de bu yüzde yüz zam gibi görünüyor şu an söylediğin rakam. Ne kadar bir vakit var sence? Yani ben şimdi zam tarihlerini hatırlayamadığım için. Yani yedi küsürden on beş küsüre çıktı.
Yani e, bir buçuk seneyle bir buçuk seneyi biraz geçmiş durumda.
Ee, biz bu Nisan'da bir zam yaptık. Doğru mu?
Evet.
Daha önceki zam ne zamandı?
Bir zam yaptı. E, daha önceki zam yılbaşındaydı.
Tamam.
Ondan önce de geçen yaz bir zam yaptık.
Tamam. Ee, o zaman bir önceki boşlukta diyelim üç küsürdü. Şimdi on beş küsür oldu. Şey pardon, e, yedi küsürdü, on beş küsür oldu. Peki.
Evet Sayın Başkanım, maalesef akaryakıt fiyatları nedeniyle böyle bir durum oluştu.
Peki. Tamam. Tamam. Akaryakıt fiyatındaki artış ne? Yani bir, bir,
Üç katına çıktı baş, Sayın Başkanım. altı yedi liralardan şu anda daha dün gece e, yine bir liranın üzerinde bir zam geldi. yirmi üç küsur liraya geldi mazot litresi.
üç kat değil, o zaman dört kata denk geliyor neredeyse.
Yüzde iki yüz on bir artmış başkanım.
Bu akşam
Tamam.
Bu sabah izledim.
da bir zam daha geleceği söyleniyor mazota.
Peki.
Maalesef.
Peki tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim Sayın.
Şimdi Sayın Başkanım müdür de haklı olarak tabii size bilgi verdi.
Tekrar özür dileriz.
Estağfurullah. Hani diyor ya üç katına çıktı, dört katına çıktı. Geçen sene yani mazot dokuz yetmiş iken biz üç nokta kırktan üç nokta altmış kuruştan kullanıyorduk ulaşımı.
İki, iki bilet alıyoruz diyor.
İki bilet Evet, iki bilet yedi lira.
Dolayısıyla yedi, yedi küsür değil.
yedi lira evet. Evet. Hani üç ama mazot üç katı olmadı başkanım, siz de biliyorsunuz.
Şimdi de ben, ben bilmiyorum mazot fiyatları.
Ya geçen sene dokuz seksendi mazot, o tarihlerde bahsediyorum.
Şu anda yirmi, yirmi dört liraya geldi.
Çünkü iyi takip ediyorum. Evet, şu an yirmi dört gene olmadı. Ben en son e, dün değil önceki gün Batman'dan şey Malatya'da gelirken Kozluk'ta yirmi nokta doksan dokuza aldım.
Ya dün akşam bir buçuk geldi.
Tabii şey
Vanlı esnaf Ekrem İmamoğlu'nu öyle bir rezil etti ki Ekrem İmamoğlu'nun nasıl bir İ B B başkanı olduğu kanıtlarıyla ortaya çıktı. Kendi yaptığı zamdan haberi olmayan İmamoğlu, Vanlı vatandaş tarafından adeta rezil rüsva oldu. Ulaşıma asla zam yapmayacağım diyen Ekrem İmamoğlu, ta Van'da yaptığı zamların kötü yankısını duyunca önce inkar etti. Öyle bir şey olamaz dedi. Vanlı esnafa şirin görünmek için sarıldı. Sonrasında İ E T T müdürüne bağlanınca gerçekler ortaya çıktı ve Ekrem İmamoğlu da vatandaş haklı dedi. Tabii ki bu Ekrem İmamoğlu, bu Van'daki vatandaş, ya İstanbul'daki vatandaşı bir düşün. Şöyle bir esnafları dolaş da veya üniversiteleri, liseleri bir dolaş da öğrencilerin çektiği zulmü bir gör. Bunlar öğrenci, bunlar çalışmıyor. Bunlar burslarla ya da ailesinin kenar köşede biriktirdiği paralarla veya gıdım gıdım verdiği paralarla okumaya çalışıyor. Ama öyle bir zam yaptın ki herkesi mahvettin. Asgari ücretlisi olsun, memuru olsun, herkes sana beddua ediyor. Verdiğin bir sözü tutsaydın, tutsaydın da sana adam deseydik. Ama ne yazık ki sen de tırışka çıktın. Diğer C H P'li belediye başkanları ve diğer C H P'liler gibi. Hiç mi aranızda bir adam çıkmaz? Hiç mi doğru düzgün, sözüne güvenilir bir insan olmaz aranızda? Bari sen düzgün olsaydın, bari sen sözüne sadık olsaydın, dediklerini yapsaydın da C H P'den bir kişiye ilk defa adam deseydik. Evet dostlar, Allah milletimize yardım etsin. Çünkü milletimiz herkese inanıyor, kanıyor ne yazık ki. Bu kadar yalan dolana ve sahtekarlığa kanan başka bir millet yok. Artık uyanık olmamız gerek. Artık tarihi kendimiz okuyup tecrübe etmekten uzak durmak gerek. Çünkü tecrübeyi yaşayarak tecrübe etmek ahmaklıktır. O yüzden geçmişimize bakıp, tarihimize bakıp bunların ne olduğunu öğrenip ona göre hareket etmeliyiz. Evet dostlar, videoyu lütfen paylaşalım ki bu rezaleti herkes görsün. Herkes paylaşsın. Hepiniz Allah'a emanet olun.
E, belediye otobüsleriyle yapılan taşımalar e, ve çift bilet ücreti uygulanan bu hatlara Kadıköy Sabiha Gökçen hattını kullanmıştır muhtemelen. Ve e, bahsettiği dönemde otobüs biletimiz üç buçuk liraydı. Bugün yedi altmış yedi lira. Çünkü üç kere zam geldi. Bir seneden daha uzun bir süre geçti bu vatandaşımızın bahsettiği süre.
Tamam. Peki yedi, yani üç, üç, üç neydi dedin?
İki bilet olunca on beş küsüre geliyor şu anda.
Hayır hayır. üç küsür dediğin, üç küsür dediğin bir sene önceki fiyattı.
Evet.
Ee, ve iki bilet olunca ne oluyor? yedi küsür mü oluyor? Ne oluyor?
Ee, eski fiyatı çift biletin yedi küsürdü, şimdi on beş küsür.
Tamam. Yani demek ki vatandaşımız hemen hemen haklı yani. Yani iki buçuk, iki,
E, Çok uzun bir süre geçti diyebiliriz bu şartlarda. Üç kere zam geldi çünkü e, biletlere. Çünkü mazot üç katına çıktı biliyorsunuz o sürede.
Evet. Sizin de bu yüzde yüz zam gibi görünüyor şu an söylediğin rakam. Ne kadar bir vakit var sence? Yani ben şimdi zam tarihlerini hatırlayamadığım için. Yani yedi küsürden on beş küsüre çıktı.
Yani e, bir seneyle bir buçuk seneyi biraz geçmiş durumda.
Ee, biz bu Nisan'da bir zam yaptık. Doğru mu?
Evet.
Daha önceki zam ne zamandı?
Bir zam yaptı. E, daha önceki zam yılbaşındaydı.
Tamam.
Ondan önce de geçen yaz bir zam yaptık.
Tamam. Ee, o zaman bir önceki boşlukta diyelim üç küsürdü. Şimdi on beş küsür oldu. Şey pardon, e, yedi küsürdü, on beş küsür oldu. Peki.
Evet Sayın Başkan.
Peki.